Arkadaşlar selamlar. Bu videomda sizlere Valorant'ta radyanit puanının ne işe yaradığını anlatacağım. Onun öncesinde kanalımda Valorant içerikleri üretiyorum. Eğer beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, radyanit puanları oyunda sahip olduğumuz veya satın aldığımız skinleri geliştirmemize yardımcı oluyorlar. Mesela örnek olarak göstereyim. Vandal'dan Yağmacı Vandal skini. Bakın arkadaşlar, solda 2, 3 ve 4. seviyeler var. Biz bunları radyanit puanıyla açabiliyoruz. Örnek olarak bu kaplamada, bu skinde nasıl bir değişim olduğunu görelim. Silah görsel efektleri ve ses arkadaşlar, gördüğünüz gibi sol üstte yazıyor. Bakalım nasıl bir değişim olmuş. Üçüncü seviyeye bakacak olursak şarjör değiştirme efekti gördüğünüz gibi değişti. Az önce pembe bir renk tarzında böyle bir animasyon çıkmıyordu. Ama 3. seviyeyi açtığımızda bu değişiyor arkadaşlar. 4. seviyeyi açacak olursak rakibimizi öldürdüğümüzde hemen göstersin. Böyle bir animasyon oluşuyor arkadaşlar. Bu çok hoş görünüyor bu arada. Biz bu 4 seviyeyi 2, 3 ve 4. seviyeyi radyanit puanıyla açabiliyoruz ve bunun sonucunda skinimize bu özellikler geliyor arkadaşlar. Radyanit puanı bu işe yarıyor. Mesela şu anda Şerif'te de aynı skin var. Şerif'te de aynı gelişimler yapılabiliyor. Radyanit puanı bu işe yarıyor arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.